Nisa.
Teşekkür ederiz Nisa.
Rica ederim.
Ben sana bunu okumayı.
Evet, teşekkür hediyesi bunu okuyacak Ayla şimdi sana ya.
Hadi oku bakalım.
Şimdi şirinleri okuyacak sana teşekkür hediyesi olarak. Aa, hadi teşekkür hediyesi olarak oku bakalım.
Bir yokmuş, bir yokmuş. O zamanlar kargı almış. Koşmuş koşmuş yere kalema. Sonra ama ayakkabısı yırtılmış. Sonra böyle böyle böyle.
Evet.
Sıkıcı onu yapmış. Ama ressam ya demiş ya. Karga kaçmışlar. Şimdi de toplamış.
Gerçekten mi?
Sıkıcı da pasta ödesini üstüne yapıştırdı.
Ya şakacı çok komik ya.
Evet.
Desteklerin kapısında şey var.
Evet. <laughs> Kafalarına pasta.
Tamam, artık bay bay diyelim.
Görüşürüz. Hadi bay bay yap Alya sen de.
Bay bay. Görüşürüz.
Bizim kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Like atmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Evet.
<laughs>
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.